İyi akşamlar hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim canım, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim hocam. Ee, bu hafta gündemimiz oldukça yoğun. Gezegen geçişlerimiz var. Bir de Boğa burcunda yaşanacak dolunayımız var ki aslında Kasım ayı çok yo- yoğun bir Kasım ayı ama bu haftamızda ekstra gezegen <laughs> geçişleriyle yoğun bir ayımız olacak. Ee, hemen ben hızlıca haftanın şöyle bir etkisinden bahsedeyim. Ondan sonra dolunay enerjimizi birlikte değerlendirelim hocam.
Tamam canım. Hadi bakalım.
E, dört Kasım'da Mars'ımız Yay burcuna geçiş yapıyor ve on altı Aralık'a kadar da May e, on beş Aralık'a kadar da Yay burcunda seyahatine devam edecek. E, Mars'ın Yay burcunda seyahatiyle birlikte aslında bizler daha enerjimiz ve motivasyon olarak e, daha artış gösterdiği bir dönemimiz olabilir. Bu süreçte kendimizi savunma dürtüsü ve fanatik eğilimlere de artış gösterebilir. beş Kasım'da saat on altı on dokuzda Akrep Burcu'nun on üçüncü derecesinde bir dolunay yaşayacağız ki bu toprak elementinde olduğu için finans, ikili ilişkiler, kararlılık ve konfor alanından çıkartacak olayları önümüze getirecek bir dolunay olacak. E, yükseleninde Koç burcunun olması ve yay e, yöneticisinin de yay burcuna geçişiyle birlikte aslında risk alabilecek girişimci, cesur kararlar ve agresif bir enerjiyi de beraberinde getirebilir. E, Mars-Uranüs karşıtlığı var Dolunay'da. Bu hava yolları, iletişim ve yurt dışı ile ilgili konularda ani gelişmeleri beraberinde getirebilecek. E, Venüs-Uranüs karesi ise ilişkilerde ve, e, ve finansal konularda aslında dengeyi sağlamakta zorlanacağımız olayları bizlere yaşatabilir. E, beş on bir aksında gerçekleşecek bir dolunay olacak ki bu da bizlerde e, işte sanat camiası, spor, sanatçılarla ilgili gündemlerimiz olabilir ve aynı zamanda meclisle ilgili de gündemlerimiz olabilir. Yine e, banka, finansal konularda da böyle inişli çıkışlı özellikle kripto para piyasaları ile ilgili de gündemler olabilir. Medikal açıdan baktığımız zaman ise boğaz, tiroid gibi rahatsızlıklar, yine hormonal dengemizi böyle sarsabilecek e, sağlık sorunları da görülebilir. E, yedi Kasım'da e, Venüs Akrep Burcu'na geçiyor ve otuz Kasım'a kadar da seyahatine devam edecek. Venüs'ün Akrep Burcu'ndaki seyahati ise ilişkilerde aslında tutkuyu, saplantıyı açığa çıkacak. Çünkü Venüs Akrep'te zararda bir konumda olarak çalışacak. Aslında derin duygularında açığa çıkacağı, yine gizli saklı bir takım olaylarında açığa çıkacağı bir süreç olacak. Benim Dolunay ve gezegen geçişleriyle ilgili yorumlarım bunlardı hocam. Dolunay'ın ülkemize olan etkilerini bir de sizden dinleyeyim.
Ağzına sağlık canım. Evet, e, bu hafta dolu dediğin gibi Kasım ayı dolu dolu. Biz e, derneğimizin sayfasında da burç burç çekimleri yapıyoruz. İzlemediyseniz Kasım ayı yorumlarımızı oradan da izleyebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. E, şimdi baktığımız zaman bu hafta majör birkaç geçiş var. Normalde biz her haftaya bir tane bazen bulamıyoruz e, denk gelsin diye. Bu hafta üç dört tane majör önemli etkimiz var. Tabii e, en önemlisi bizim için şu anda Dolunay, Mars'ın Yay burcuna geçişi de çok önemli, Venüs'ün Akrep'e geçişi de çok önemli ama burç burç değinirken onların etkilerine de kısaca değineceğiz. Şimdi beş Kasım'da e, süper bir dolunay e, gerçekleşecek. Ayın dünyaya en yakın konumda olduğu bir dolunay olduğu için normalden daha parlak ve büyük gözüken bir e, dolunay olacak. E, şimdiye kadar e, Ferideciğim son haftalarda mesela biz özellikle işte Eylül ayından beri gezegenler e, daha çok terazi açısından, terazi takım yıldızından geçiş yaptığı için hep ne konuşuyorduk? İşte uzlaşı konuşuyorduk. Ne bileyim e, bu Milli Dayanışma Kardeşlik Demokrasi Komisyonumuz kuruldu. Mesela hep uzlaşı üzerineydi. Ne oldu? İşte Gazze'de barış imzalansın diye Trump arabulucu oldu. Ülkemiz o öncelik etti. Ülkemiz Katar arabulucu oldu. Hep böyle bir uzlaşı teması söz konusuydu. İşte Trump'la görüşüldü. Hatta e, hatırlarsan yedi Ekim'de e, gerçekleşen bir Koç dolunayımız vardı. O gün de Trump'ın doğum, pardon Putin'in doğum günüydü. Ben aslında Putin'in biraz daha hırçınlaşabileceğini, saldırganlaşacağını görmüştüm. Çünkü Koç dolunayı tam doğum gününde gerçekleşeceği için bu yorumu yapmıştım. E, fakat hemen ardından e, Zelenski ile Zelenski'yi Trump e, işte Tomahawk'ları vermeyeceğini söyledi. Putin'le görüşeceğim. Allah Allah dedim. Ne oldu benim hani nasıl oldu da tersine çalıştı falan gibi ben kendi kendime böyle bir şaşırdım. E, zaten birkaç gün içerisinde işler tam tersine döndü. Bir de burada mesela geçtiğimiz haftalarla ilgili gökyüzünün nasıl çalıştığına ilişkin bir şey daha söyleyeyim canım. E, biliyorsun iki bin on birden beri Neptün e, Balık burcundaydı.
Tabii ki.
Yani yönettiği yerde çok güçlü. Mitolojideki Poseidon, de- denizler tanrısı e, Balık burcunda kendi yerinde, kendi alanında olduğu için de çok güçlü bir geçiş etkisinin içerisindeydik Balık burcundayken. E, Mart ayı itibariyle e, Koç burcuna geçiş yaptı. E, haliyle böyle artık iki bin on birden beri devam eden dünya siyasetinde dengeler değişmeye başladı. İşte e, görüşmeler değişmeye başladı. Biraz daha savaş dillendirilmeye başladı. Koç'un teması olduğu için. E, fakat yaz ortalarında, Temmuz ayının başlarında Neptün e, retroya başladı. Yani Koç burcundan geri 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 geri. Ne zamana kadar? yirmi iki Ekim'de. E, nereye geçti? Tekrar Balık burcuna. yirmi üçünde ne oldu? E, Putin Poseidon isimli e, Nükleer insansız denizaltısını tanıttı. Nükleer bir bomba. Yani gökyüzünün nasıl bu kadar etkili çalıştığını hani böyle okuyabilen için gerçekten mükemmel çalışıyor.
Evet.
Ve tam biraz önce dediğim gibi işte o Putin'in gerginleşeceği, Putin'in yalnızlaşacağı, e, bir nevi hırçınlaşacağını gösteren göstergelerde o tarihten itibaren Neptün balığa geçişiyle birlikte, yani Poseidon kendi evine döndüğü zaman e, tatbikat yaptı. E, nükleer tatbikatlar yaptı. Nükleer başlık kullanmadıklarını daha sonra açıkladılar ama ilk önce verdikleri e, gözdağı dünyaya, e, özellikle Avrupa'ya verdikleri gözdağı bu yöndeydi. Bir de Plüton retromuz başladı. Geçtiğimiz haftalarda böyle üstünden geçmiştik. Plüton retrosu da ne dedik?
Evet.
Nükleer dedik, değil mi? Nükleer silahlar direkt Plüton retrolarında gündeme geliyor. Aynı hafta o da oldu ve e, şu anda halen dünyada e, nükleer başlıklar, işte silahlanma gündemden düşmüyor. Bu şekilde çalışıyor canım. Putin de görüşmesini iptal etti zaten. Ortalık iyice gerginleşti ve e, Pentagon e, Zelenski'ye şeyi verdi, onay verdi. E, bu bakalım şu anda e, en son hamle Putin'in hani kendine gruplar kurması. E, çünkü Putin'in e, şey Trump'ın Çin ziyareti de olumlu geçti deniliyor. Bu sefer Putin iyice yalnızlaşacak gibi bu durumda. Yani şimdiye kadar dengeler, şimdiye kadar uzlaşı, anlaşma, arabulucuların konuşulduğu bir dönemden böyle aylar. Çünkü sadece Güneş'in bir ay kalması değil. Güneş'ten önce Merkür giriyor, Venüs giriyor. Güneş'e yakın gezegenlerimiz o civardan geçiş yaptığı için o etkileri konuşmaya başlıyoruz. Aynı etkiler e, şimdi geçtiğimiz haftalardan beri nereden konuşulmaya başladı? Artık akrep temalarını konuşmaya başladık. Bundan sonra da konuşmaya devam edeceğiz canım. Ülke haritamıza da baktığımız zaman, pardon, ülke haritamıza baktığımız zaman tam da e, Dolunay dediğin gibi on birinci evimize düşüyor. Yani meclisi ilgilendiren bir alana düşüyor ki e, sadece meclis değil idareciler de diyelim. E, yeni bir kararname çıkabilir mi? Evet, yani valiler kararnamesi gibi, Emniyet Genel e, Emniyet Müdürleri kararnamesi gibi Cumhurbaşkanımızın onayıyla çıkan böyle büyük üst derece e, şeylerin bu tutum şey dolunayın etkisiyle kararnamesi çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. Ee, bir de şöyle tam tepe noktasına denk geliyor e, ülkemizin. Dünyadan görünen bazı olaylar da yaşanabilir. Mesela geçtiğimiz hafta ki öyle bir şey beklemiyordum. Mesela e, P K K hani zaten bu uzlaşı görüşmeler falan devam ediyordu. Silah bırakıldı sonra bırakılmadı diye e, şeyler çıkmıştı, e, haberler çıkmıştı. E, P K K'nın çekilmesi gibi böyle o alanda da e, bir e, bir şiddet haberi alabiliriz. Yani saldırı tarzı bir şey haberi alabiliriz. P K K'yı kastetmiyorum bu arada. Hani ülkemize yönelik dışarıdan bir e, saldırı haberi tarzı bir şey alabiliriz önümüzdeki on beş gün içerisinde. Bu arada çekimi iki Kasım'da yaptığımızı tekrar vurgulayalım. E, Bir de e, ne yaşanabilir canım? E, dünyadan görünen bazı askeri, mesela ülkemizin yaptığı tatbikat olabilir. Ülkemizin yapmış olduğu bazı askeri harekatlar gündeme gelebilir. Dünya basınında gündeme gelebilir canım. Bunları görüyorum. Zaten boğa teması para demek, finans demek. Artık zaten hani bunu e, söylemek için bir şey olmaya da gerek yok. Ülke gündemimiz maalesef bu şekilde devam ediyor.
Evet hocam, ağzınıza sağlık. Peki Dolunay enerjisi ve Mars'ın Yay burcuna geçişi burçlarımızı nasıl etkileyecek? Ondan da kısa kısa bahsedelim.
Hadi.
Ee, Dolunay enerjisinde on beş günlük bir süreci kapsadığını siz de hatırlattınız. Tekrar hatırlatalım.
Evet.
Ben Koç burçlarıyla başlayayım mı, siz mi başlarsınız?
Hadi başla. Yo, sen başla. Hadi başla canım.
Tamam. Ee, Koç ve yükselen koçlar e, Mars'ın Yay burcuna geçişiyle birlikte eğitim, yurt dışı bağlantıları, sosyal medya, akademik konular ve yeni hedefler gündeminizde olacak. Bu alanlarda vizyon geliştirmek ve cesur hamleler yapabilme isteğiniz ön plana çıkacak. E, hayata karşı aslında motivasyonunuzu yeniden kazandıracağınız bir süreç olacak ki sizler zaten çok cesur kişilersiniz ve atik kişiler olduğunuz için. beş Kasım'da gerçekleşecek Dolunay ise sizler için finansal bir farkındalık dönemini beraberinde getirecek. Gelir gider dengesini düzenlemek gereği hissedeceğiniz bir dolunay yaşayacaksınız.
Boğa burçlarına geldiğim zaman dört Kasım yay geçişi boğa burçlarının böyle biraz daha parasal alanında etkili olacağı benziyor. Ee, Dolunay enerjisi bitiş enerjisidir. Öncelikle onu tekrarlayalım. E, yurt dışı ile ilgili bazı bağlantıları var ise yay temasından ötürü bunu söylüyorum. Bazı borçları bitebilir uluslararası bazda veya uluslararası çalışanların bazı maddi kaynakları bu alandan ilgili kesilebilir veya e, kendilerine ait bazı korkuları olabilir, bazı derinlikleri olabilir. Onlarla ilgili bir gelişme yaşanacak ve bazı bitişler, yüzleşmeler yaşayabilirler. Bu önümüzdeki e, Aralık ayına e, kadarki süreçte. E, Dolunay'a geldiğim zaman Dolunay Boğa burçlarının e, böyle biraz daha güçlü oldukları bir alanda e, olacak. E, hayata karşı böyle e, daha emin adımlarla e, yolculuklar yapacaklar. Zaten hani Dolunay kendi burçlarında olduğu için en çok etkilenecek e, burçlarımızın başında onlar geliyor. Derece olarak da böyle güçlü, boğanın güçlü olduğu, vurgulu olduğu bir alan. İnsanların daha net görünmek, biraz daha e, bugüne kadar flu olan, şimdi Uranüs geçişi tekrar e, Boğa burcuna gelecek ama şu ana kadar boğalar böyle bir gitti geldiler. iki bin on sekizden beri benim tanıdığım birçok boğanın düzeni değişti. E, işte bu dolunay ile bazı kesmeleri gereken bağları kesecekler, bitirmeleri gereken e, hamleleri yapacaklar diyebilirim.
Teşekkür ediyorum hocam. İkizler ve yükselen ikizler burçlarına geldiğimiz zaman ise Mars'ın Yay burcuyla geçişiyle birlikte iş ortaklıklarınız, özellikle bu yurt dışı konularıyla ilgili olabilir. Burada bir çatışmalar, bir fikir ayrılıkları söz konusu olabilir. Ancak iyi, iyi yönlendirildiğinde bu enerji daha dürüst, daha net bir hale de gelebilir. beş Kasım'da gerçekleşecek Dolunay ile birlikte aslında sizin için bir dinlenme dönemi diyelim sevgili ikizler burçlarına. Ruhsal çalışmalar ve kendinizi yenileme ihtiyacınız daha çok artacak bu süreçte. Gizli kalan konular açığa çıkabilir ama bırakmanız gereken alışkanlıklarınız, korku ve kaygılarınızla da yüzleşebilirsiniz.
Yengeç burçlarına baktığımız zaman yengeç burçları e, dört Kasım Mars'ın geçiş etkisini böyle biraz daha e, günlük rutinlerinin olduğu alanda yaşayacaklar. Haliyle böyle bir iş değiştirmeleri, bir proje değiştirmeleri e, söz konusu olabilir. Günlük rutinlerine bir hareket gelecek. Kazalara karşı özellikle evde sakarlıklara karşı dikkat etsinler. Mars bıçaktır. E, Mars e, yanıcı maddelerdir. Böyle Mars'ın içerisinde böyle can alıcı temalar vardır her zaman için yorumlarımızda. Mesela e, araçların motoru Mars'la ilgilidir. Bu gibi böyle yani içten bir sürü alttan bazlı çalışabiliyor etkiler. E, günlük rutinleri içerisinde biraz daha dikkatli olmalarını önerelim. Boğanın dolunayına geldiğimiz zaman e, bu da sosyal çevrelerinde gerçekleşecek. E, kendilerince bitirmeleri gereken bir süredir içinde bulundukları gruplarla ilgili bazı bitiş enerjileri yaşayabilirler. Bazı dostluklarının aslında bekledikleri kadar sağlam olmadığını görebilir, gözlemleyebilirler. Bu alanlarda bazı bitiş enerjileri yaşayabilir sevgili yengeç burçları.
Teşekkür ediyorum hocam. Aslan ve yükselen aslanlara geldiğimiz zaman ise Mars'ın Yay burcuna geçişiyle birlikte aslında aşk hayatlarında hareketli bir dönem başlıyor. E, eğlenceli aktiviteler ön plana çıkabilir. Sanatsal yeteneklerini e, ve bu motivasyonlarını aslında sosyal medyayla da destekleyecekleri bir süreçleri olabilir. E, beş Kasım'da gerçekleşecek Boğa Dolunayı ile birlikte aslında iş hayatlarında görünürlük kazanılabilir ve önemli bir karar alma süreci içerisinde olabilirsiniz. E, Dolunaylar sizin de söylediğiniz gibi tamamlanma ve bitiş enerjisini bir beraberinde getireceği için bu kariyer hayatıyla ilgili bir farkındalık açığa çıkabilecek sevgili aslan burçları için.
Teşekkür ederim canım. Başak burçlarına geldiğimiz zaman sevgili Başak burçları Mars'ın yay etkisini aile içerisinde bir takım yüzleşmeler şeklinde yaşayabilirler.
E, kendilerini böyle vakit geçirdikleri alanla ilgili bazı düzenlemeler söz konusu olabilir. Aile içerisinde bir takım mesela seyahat planlamaları, şimdiden tatil planlamaları. Çünkü önümüzde işte on Kasım haftası bir tatilimiz var. Yılbaşı yaklaşıyor, on beş tatil var. Şimdiden böyle biraz daha yay teması biraz daha uzağı şey yapar. Yakınla hemen yakında olacak bir şeyden ziyade mesela on beş tatil planını şimdiden yapalım gibi düşünüyor olabilirler. Bu tarz etkide çalışacaktır. Dolunay etkisine geldiğim zaman da Dolunay etkisi böyle biraz daha e, bazı uzak yerlerle olan işleri, projeleri var ise o alanla ilgili bir bitiş, e, yapmış oldukları bir iş sözleşmesi varsa onunla ilgili bitiş. Yüksek öğretim alan sevgili Başak burçlarımız varsa oradan mezun olma, o alanı tamamen bitirme. Yani mesela son sınavlarına girme, orayı tamamlama gibi bir enerji olarak çalışabilir. Yine hukuki bir davaları var ise hukuki alanda e, sonuçlanma dönemine girdiklerini gösterir. Bireysel olarak da herkese olumlu ya da olumsuz. Hani şimdi burada böyle bir umut tacirliği yapmayalım. E, hani herkese aa tamam çok güzel, herkese çok da güzel olmayacak. Yani hukuki bir dava varsa sonuçlanmaya doğru gidecek ama herkesin bireysel haritası, ilerletim haritası burada devreye girecektir.
Teşekkür ediyorum hocam. Terazi ve yükselen terazi burçlarına geldiğimiz zaman ise Mars'ın Yay burcuna geçişi yakın çevreleri, kardeşleri, kısa yolculuklar ve eğitim konularında aktif olacakları bir süreç olacak. Kardeşler veya e, yakın çevreleriyle ilgili zaman zaman da tartışmalar yaşanabilecek sorunlar açığa çıkabilir. beş Kasım'da gerçekleşecek dolunay enerjisi ise e, maddi ve manevi paylaşımları gündeme getirecek. Burada kredi, borç, tazminat ve nafaka gibi durumlarda tamamlanmalar söz konusu olacak. İçsel dönüşüm ve korkularla yüzleşme için de aslında güçlü bir dönem olabilir sevgili terazi burçları için.
Akrep burçlarına baktığımız zaman akrep burçları e, yay etkisini, Mars'ın yay etkisini e, gelir alanlarında yaşayacaklar. Para haneleri ile ilgili bir takım gelişmeler yaşanabilir. Finansal olarak bazı yeni yatırımlar, yeni işler, yeni e, ne bileyim bu yani şimdiye kadar zaten çalıştığınız yerde priminiz yoktur veyahut da avansınız yoktur. Bununla ilgili yeni bir gelişme, önce altyapısının hazırlanması, sonra bunun size aktarılması şeklinde çalışabilir. Dolunay enerjisine baktığımız zaman da Dolunay tam akreplerin karşıt evinde yer alıyor. Yani evlilik evi dediğimiz ya da ortaklık alanı gibi olabilir. Böyle birebir kendinizi karşınızda e, muhatap aldığınız kişilerle ilgili bir alanda gerçekleşecek.
Haliyle ortaklığın içerisinde sorunlu giden bir şey varsa bu bitebilir. Evliliğinizin içinde. Yani şu ana kadar anlaşamadığınız bir alan, diyelim çocuğun eğitimiyle ilgili bir konuda anlaşamıyordunuz. Bu alanla ilgili netleşme, bir bitiş enerjisi. Artık yani şunu şunu bu şekilde devam etmesi, ödemeleri artık bu şekilde yapacağız diye bir netleşme e, ora tabii haritası uygun olanların evliliklerini de bitirebilir. Hani böyle bir potansiyeli kod atmak istemediğim için çok dillendirmiyorum ama bu tarz bir bitiş enerjisi de söz konusu olabilir Ferideciğim.
Teşekkür ediyorum hocam. Yay ve yükselen yaylara geldiğimiz zaman ise Mars'ın yay burcu geçişi zaten kendilerinin burcunda oluşacak. E, yeni başlangıçlar, cesur kararlar, fiziksel aktiviteler ve özgürlük isteklerinin de artacağı bir süreç olacak. Ancak düşünmeden hareket etmemelisiniz. Enerjinizi de hedeflerinize yönelmeniz konusunda sizleri küçük bir uyaralım diyoruz. beş Kasım'da gerçekleşecek Boğa Dolunayı ile birlikte as çalışma koşullarınızda değişiklikler olabilir. Günlük rutinlerinizle ilgili konularda etkileneceğiniz bir alan söz konusu çünkü. Sağlıkla ilgili de dikkat etmeniz gereken durumlar açığa çıkabilir. E, kontrollerinizi ihmal etmeyin lütfen.
Oğlak burçlarına geldiğimiz zaman Mars'ın yay geçişini o oğlakların böyle sanki gizli düşmanlarında bir hareketlenme söz konusu olacak. Bu tarz etkilerde ben kendi doğum haritamdan da biliyorum ki mesela hırsızlık olarak çalıştığını çok gördüm. Yani o alandan Mars geçişi olduğu dönemde bu böyle bir yer e, bu oğlaklarınkine baktığımız zaman yabancı bir mekanda, yabancı bir yerde iken e, çantalarının çalınması, bir şeylerinin gasp edilmesi, kaptırılması gibi enerji olarak çalışabilir. Bir, bir kere burada bir dikkatli olsunlar. Bir de böyle biraz daha hassas oldukları, belki rüyalarının hareketlendiği bir süreç olabilir sevgili Oğlak burçlarının. Dolunay enerjisine de geldiğimiz zaman Dolunay'dan olumlu etki alacak burçlarımızdan bir tanesi Başaklardı. Unuttuk biraz önce <laughs> söylemeyi. Bir tanesi de Oğlak burçları. Haliyle Oğlak burçlarının biten her neyse hikayelerinde bitmesi gerektiği için, aslında hepimiz için öyle ama böyle bazen hani kabullenmiyoruz, direniyoruz ya, o kare açılar böyle o bırakmamak için bizi zorluyordu. O şekilde mesela akreplerin aldığı etki böyle biraz daha restleşerek, inatlaşarak bu bitiş enerjinin.
Evet.
Oğlaklarınki ise bitecek her neyse razılıkla, zaten bitsin istiyordum dediğimiz bir şeyin bitmesi. Bu da e, hangi alana denk geliyor? Böyle biraz daha e, aşk evimiz, yani aşk hikayesinde bitişler yaşayabilir sevgili Oğlak burçları. E, Yine çocuk alanı, çocuklarla ilgili bazı bitiş enerjileri yaşanabilir. Eğer çocuğunuz varsa onun ne bileyim eğitimiyle ilgili bir bitiş, onun e, hangi kursa vermem gerekiyor veya verdiğiniz bir kurstan ya tamam artık ben vazgeçtim, buradan alıyorum, bura bana verimli gelmedi gibi bir bitiş enerjisi şeklinde çalışabilir. E, böyle biraz daha spekülatif bir alanda olduğu için Ferideciğim, şans oyunları gibi. E, ma şeyde borsa falan da bazen bu alanda e, çalışabiliyor. Bu tarz alanlarda şanslarını riske etmesinler bu dönem.
Teşekkür ediyorum hocam. Kova ve yükselen kovalara geldiğimiz zaman ise Mars'ın Yay burcuna geçişi sosyal çevrenizi, e, yeni grup ve projelerinizi aktivite edecek, ekip çalışmalarında veya toplumsal konularda daha aktif bir şekilde rol alabileceğiniz bir süreç olabilir. Gruplar içinde de liderlik vasfını üstlenebilirsiniz. beş Kasım'da gerçekleşecek Dolunay enerjisiyle birlikte ev, aile, taşınma veya ailevi meselelerde bazı tamamlanmalar söz konusu olabilir. Aile içerisinde bir finansal konu varsa bu konuyla da ilgili bir farkındalık ve bir tamamlanma enerjisi de açığa çıkabilir.
Son balık burçlarımıza geldiğimiz zaman sevgili balık burçlarımız Mars'ın yay geçiş enerjisini e, kariyer alanlarında yaşayacaklar. Haliyle yeni bir iş teklifi, yeni bir proje diye dahil olma e, söz konusu olabilir. Cesur olmaları gereken bir süreç. Balıkların çok bir e, özgüvenleri kırıldı. E, balıklar teslimiyetçidir, ilahi adalete inanırlar ama son yaşadıklarıyla böyle biraz bazı şeyleri sorgular vaziyettelerdi. Şimdi bu Mars'ın yay geçiş enerjisi onlara olumlu yansıyacaktır. E, ayakları lütfen gene yere bassın. Çünkü Mars şey balık burçları halen Satürn ve Neptün retrosu ağırladıklarını, halen üstlerinde yıllardır devam eden belirsizlik enerjisinin devam edeceğini bilsinler. Ama bu son gelen e, iş teklifi, proje gibi hareketlenmeler onlara bir umut ışığı gibi olacaktır. Dediğim gibi böyle hani gerekli alt zeminini e, çalışmalarını yaptıktan sonra hamlelerini yapabilirler. Dolunay enerjisine geldiğimiz zaman o da böyle biraz daha yakın çevrelerinden kardeş, kuzen gibi böyle çevrelerinde sevdiği, onlarla günlük enerjilerini geçirdikleri insanlarla ilgili bir bitiş enerjisi söz konusu olacak. Belki bazı daha önceden karar verdikleri, imzaladıkları ticari anlaşmalarla ilgili bitiş olabilir. Yine bu ara, araçlarla ilgili olduğu için bir araç alımı ya da satımı, ki bitiş enerjisi olduğu için genellikle satım diye yorumlarız ama bazen de mesela ne zamandır beklediğin araç şimdi denk gelir. O araçsızlık dönemin biter, yeni araç alırsın. Böyle çalıştığını da gördüm. Ee, bu böyle bir alandan araç alıp satımı dönemi olarak da çalışabilir. Dediğim gibi lütfen sevgili balıklar, e, Bir böyle birkaç tane daha tanıdığınız, güvendiğiniz insanların yorumunu, profesyonel gerekirse destek, resmi e, belgeler konusunda biraz daha dikkatli olarak hamlelerinizi yapabileceğiniz bir süreç.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza, ilminize sağlık. Güzellikleriyle dolu bir hafta olsun inşallah.
İnşallah canım. Akrep enerjisi biraz zordur. Hepimizin kaldırabileceği enerji değildir açıkçası.
Evet.
Ee, şimdi böyle artık iliklerimize kadar akrep enerjisini hissediyoruz. Ee, biraz daha derin düşünelim. Hepimiz dönüşeceğiz. Yani hepimiz zaten bu plana dönüşmek üzere geldiğimiz için akrep enerjisine hepimiz muhtacız. Böyle biraz daha değişime direnmeden, e, biraz daha esnek, belki biraz teslimiyet içerisinde olursak bu süreci daha rahatlıkla atlatabiliriz diye düşünüyorum.
İnşallah. Kolaylıklarla hocam.
Teşekkür ederim canım. Görüşürüz.
İyi akşamlar.